Baksana. Rafika. Hadi git. Nereye gidiyoruz?
Anne ben elleyeceğim. Elleyeceğim.
Elleyemez. Bay bay.
Dur ben başkasını alacağım. Şimdi. Büyük olan bunu alayım. Bunu alayım. Bak balık üzülüyor. Bak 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 diyor. Seni istiyor. Bunu yap. Bunu da yap. Hemen bunu üzülüyor bak. Böyle çiçeği bunu var. Ama çok inat. Ama bunları var ama bunlar büyük, bunlar bu büyük ağaç. Ama bunu bu inat. Ama öyle ama çirkin ben çirkin değilim. Ama öyle. Ama öyle ama çirkin değilim. Ama ben üzülüyorum.
Balığı öp.
Sen de öp. Merhaba arkadaşlar. Şimdi balık pişiyoruz. Hem de küçük balıkta. Hem de pişiyoruz, yiyoruz. Hem bunlar da pişecek. Sonra bunlar pişecek. Sonra bunlar da bunlar da pişecek.
Evet arkadaşlar. Bu arada hafta sonu videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hafta sonu çok efsane bir videolarımız bekliyor değil mi Rüya?
Anne! Beni niye çekmiyor? Anne çekiyor.
Çekiyorum şu an. Tamam şimdi seni çek.
Onu çekme bir daha. Bakın balık pişiyoruz. Hem bu pişecek sonra bu. İnşallah.
Evet arkadaşlar, ben de burada salata yapıyorum Rüya da orada balık pişirirken. Ve bu arada bunları yaptıktan sonra e, sizlerle bir geçen hafta bir videomuz vardı. Oylama videosu, şey videosu çekmiştik. E, kağıttan küçük büyük çeker, çekmiştik. O küçük büyük kazanan Rüya olmuş hatırladığınız kadarıyla. İşte Rüya da sonra bize dedi yemek çekelim. Biz de dedik o zaman hamsiler yapalım. Hamsiyle salata yapıyoruz. Rüya hamsi yaparken ben de salatalık yapıyorum.
Ben de balıkları pişiriyorum. Bak orada da var. Şimdi bu pişsin sonra onları pişireceğiz. Ya. İşte orada su var, yiyeceğiz. Ama pişiyor bu. Bu toplarını yapıyor.
Rüya sen yemeklerini yaptın mı?
Ay evet.
Bunların ismi ne?
Bir balık. Oh.
Oh.
<laughs>
Arkadaşlar Rüya bunlara eskiden cücü diyordu. Cücü de bakayım.
Cücü.
Cücü. Biz her hamsi al- almaya gidince diyordu bana cücü alın. Biz de ona cücü alıyorduk. Diyor bana cücü alın.